Gelsin, graderler, dozerler gelsin.
İlk kez sen de gör oraya, sen de gör.
Evimin içini bir hafta salacağım, oturacağım.
Biz hepimiz mağduruz. Benim evde hasta adamım var.
Ordu beni evimle beraber yıksınlar. Çünkü tutunacak bir tek dalım yok. Yok. Mağdurum. Herkes öyle demek.
Geze güvenlik başımıza.
Yapacağım. Yok.
İki de çocuk.
Ayaklarım rahatsız.
Ne dediler size şimdi?
Kocam ölüp duru.
Ne anlattılar abla?
Kimse yok.
Hiçbir şey anlatmadı.
Şimdi ne anlattılar size?
Hiçbir şey anlatmadı abi.
Ne diyor? O ne diyor?
Onlara göre anlattıkları
Gel şu.
Akşam gelenlerin çoğu kendi yerlerine mesela
Gel gel. Bir dakika.
Çek.
Ramazan buraya aldır bak.
Gitme dedi çek.
nereden su geçecek, nereden köprü yapılacak bunlar için gelmişler.
Dört tane çocuğunla ne yapsın adam?
çoğunluğu onu konuşuyorlar.
Halkın derdi için gelen yok zaten.
Yok.
Evet.
Evet.
Yok.
Evet.
Kendi çıkarlar için ne yapacak?
Bu zamana kadar hiç para ödenmedi ve 15 gün içinde paranız ödenecek diyorlar.
Heh.
Evet.
2 ay içinde boşaltılacak diyor.
Çıkış, çık boşaltacak.
2 ay içinde bir evin temeli atılmaz.
Temel atılmaz.
Temel
Zeytinlerinizi çırpın hemen dediler.
Nereye boşaltacağız? Nereye gideceğiz biz?
Zeytin mi var? Yağmur yağmadı zaten.
Zeytin var, zeytinlerinizi çırpın dediler.
Zeytin mi var? Zeytin çırpacak
Bizi diyor ki
Cennet alın.
abi.
En iyisi
ağaçlarınızı kesin.
Zeytin yok zaten.
Ev yok kana odunu ne yapayım?
Ha, ben de öyle dedim. Dağı konuşuyorlar ya, evleri konuşun. Dünyaya düşünün ilkin ya Allah aşkına.
Hemen gelmiş zeytinlerinizi çırpın.
Bizi dedim ben Cumhurbaşkanı duysun bizi dedim ben.
görüyorsun, zor yaşıyorsun, o düne gidiyorsun.
Zeytinlerinizi çırpın.
O dünek yok.
İyi, oh bedava
Hani zeytin yağmur
Nereye gideceğiz? Biz nereye
sen.
yok zaten. Allah'ım yağmur tövbe yarabbim yağmur
gideceğiz çocuk?
Kupkuru
yok.
Ben şimdi buradan gittim o kümesimin içine giyeceksin orayı.
Bizim evden ayrılan bu yol bizim evler bu derenin içinde kalacak.
O yok, nereye gideceğim ben?
Hiç
El
Bu kadarcık
ayrımız yok.
yok, ayak yok.
zeytinle nereye çırpılacak?
Hepimizin ayrı.
Bu iki tane değneğiyle geziyorum ben.
Ya biz çok mağduruz.
Buradan ekmeğimi konum komşum getiriyor.
Benim hasta evde beyim
Şimdi
İhtiyacımı komşularım
var.
şurada şu evin sahibi yatalak.
getiriyor. Yazık değil mi buna?
Evet benim beyim de yatılar.
Ben bir ekmek almaya gideyim.
Şuradan komşu verirse bir kaşık yiyecek.
Ha.
Ha.
Affedersin, tuvaleti geldiği zaman da bizim hanım giderse tuvaletini edebilecek.
Vermezse o yettirecek.
Aynen.
O ettiriyor.
O
Yatak yazık.
O ettiriyor.
öyle edebilecek. Bu kadın 2 ayda nereye gidecek ya?
Nereye gidecek?
Çeşmeden iç girin.
Şu alttaki
Nereye gidecek?
Benim beyim de öyle Tahsin Aydoğdu, Tahsin Aydoğdu mağdur.
nene
Yatıktır adam dışarı çıkamıyor.
bir hastaneye gidecek oluyor. Kahveden 7-8 kişi alıp geliyoruz.
Ha, bir sürü kişi toplayıp geliyoruz biz.
Ambulansı bindiriyoruz.
Ambulansını indiriyorlar.
Evet. Benim beyim görebilirsiniz. Yatıp dur zaten televizyondan geldiğiniz zaman kapı
Ayakları böyle. Ayakları
Gelsinler halimize.
Zaten televizyon geldiği zaman hepsini tek tek
gösterecek zaten.
Halimizi
gezdirecek.
Salı günü biz buraya.
gelsinler, baksınlar, araştırsın,
Belki.
Çünkü benim beyim yok ki.
sorsunlar çocuğum. Biz meydandayız yavrum.
Bizim beyim ben çocukların dediği gibi 3-4 tane adam topluyoruz öyle çıkarıyoruz evinden.
Allah bir kuracağım borcum var işte. Ya ben